Kendi denizlerimin dalgıcıyım ben. Bir alışkanlığı sürdürür gibiyim belki. Soluğum son aşamalarına geldi. Geçtim durdum bilincin dehlizine takıldım.
Bahçeler mi yoktu? Eski ve yeni şarkılar mı? Anılara benzer gemiler mi yoktu? Küsmüş yelkenleri gözümün önünde eriyip gittiler.
Bilirdim çizgi neresiydi, yol neresiydi. Dalardım mavilerin güneşle buluştuğu yerden. Hevesleri, coşkuları, sevinçleri ben yaratmışım gibi dökerdim içimde.
Ne varsa doğayla aradığım uyumda, çiçeğe durmuş ağaçlar gibi iyimser. Ve sesinin masalında sevdalı, bize özgü sözcükler getirdim koynumda.
Kendi denizlerimin dalgıcıyım ben. Bir alışkanlığı sürdürür gibiyim belki. Soluğum son aşamalarına geldi. Gidiyorum içimdeki sesin peşinden.
Sıra sıra gelen mektep uşağı, anam uşağı, uşağı. Ah neden eller geldi, zöhrem gelmedi, eyvah ey. Neden eller geldi, zöhrem gelmedi bak. Aman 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 aman. Neden eller geldi, zöhrem gelmedi?
Çırışım bülbüller, mest edin bağı, anam bu bağı, bu bağı. Ah Zöhre Han Tahiri, çeşmi çırağı, anam çırağı çırağı. Neden eller geldi zöhrem gelmedi vay. Eyvah ey, ey. Neden eller geldi zöhrem gelmedi vay. Aman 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 aman.